bence hurafecinin teki. işte dedi ki mezarınızdan kalktığınız zaman Nakşibendi tarikatının Halidi kulundan olduğunu söyleyin. Zebaniler azaba götüren bu adamı bırakacaklardır. Bu şefaatçilik bir de ne diyorsunuz hocam? Bu tarikatların, bu şefaatçilik anlayışı üzerinde. Bunların külliyen yalan iftira yahu. Bunların büyüğü de küçüğü de aynı iftirayı yapıyor. Bir tanesi var burada İstanbul'da. Müritleri vardır. Fatih'te de müritleri var. Asas kendisi Anadolu'da oturuyor. Ve Anadolu'da ben görev yaptım. Ben yedi vilayette görev yaptım. Bir yerde görev yaparken de ben bu şeyhi çok yakından tanıyorum. Ve bu şeyh okuma yazma bilmiyor. Fakat müritleri var burada İstanbul'da. Ne diyor biliyor musun? Buradaki müritlerin temsilcisi diyor ki Ali Bey diyor bizim ihvandan diyor arkadaşlardan birinin çocuğu diyor hasta diyor hastanede diyor Gittik diyor doktor dedi ki ya bizi yatağımızı boşuna meşgul etmeyin. Bu işte bir hafta ömrü kaldı. Ölecek yani. Onun için alın götürün evde şey olsun yani. Son günlerini orada aranızda geçirsin. Abu diyor Şeyh Efendi de diyor yanımızda diyor. Hastanın babası hasta diyor bir genç diyor. Onun babası feryat etti. Dedi ki ben ne yapacağım? Benim gencecik oğlum gidiyor. Biz de dedik ki ulan Allah senin basiretini bağlamış. Sen ne yapıyorsun? Kainatın hekimi, doktoru senin yanı başında sen başka yerde şifa arıyorsun. Orada diyor Ali Bey bir görseydin diyor. Şeyh Efendi'nin diyor ayağına kapandı. Dedi ki ben oğlumun ölmesini istemiyorum. Sen oğlumu yaşatacaksın dedi diyor. Şeyh Efendi diyor, renkten renge geçti diyor, kapkara kesildi yüzü diyor. <laughs> Sonra gözünü açtı, dedi ki diyor, o benim terminatım altındadır, alın götürün dedi diyor. Biz aldık getirdik eve diyor, ne hastalık kaldı ne bir şey diyor. İst ha bu İstanbul'da Fatih'te çok geniş bir mağazesi de vardı, birkaç kardeşti. O bana anlatıyor. Onun şeyhini de çok yakından tanıyorum. Bu onun şeyhi ümmi. Okuma yazma da bilmiyor ha. Anadolu'da. Ve bunlar ahirette... Ve bu ne diyor? Fakat diyor bizim şeyh efendi diyor bizi ikaz etti. Dedi ki ya beni de zor durumda bırakıyorsunuz. Yukarıdan bana uyarı geldi. <laughs> yani uyarı cezası almış. Yukarıda, yukarıdan bana uyarı geldi. Beni de öyle zor durumda bırakmayın. Yukarıdan bana denildi ki ne öyle kendi başına iş görüyorum böyle bize sormadan. Bak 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 bak. Protokolde ayıp oldu yukarıya yani. Ya yukarıya karşı yani. Ya bu dedim küfrün ta kendisi tövbe istiğfar et ya. Dinin imanın nikahın gidiyor ya dedim. Ne yapıyorsun sen ya? Allah'a bile sormadan kendi kafasına göre iş görmüş de. Allah da demiş ki ya bize de sor yani. Bu ne ya o? Bunlar külli ya küfürdür. Şirktir ya o. Ramazan ayında çıkıyor o, o bilmem ne o cahil cuhala o türbeleri anlatıyor. Abi türbenin bir tanesi de nedir ha burada Zeyrek'te? Onu anlatıyorlar. Tokadı Hazretleri'nin türbesi. Ve ne anlatıyor o televizyonlarda? Diyor ki Tokadi Hazretleri ölmeden önce Cenab-ı Allah'a dedi ki Ya Rabbi bana söz ver benim türbeme gelen kimsenin bütün günahını affedeceksin. Bana söz verdi diyor. Cenab-ı Allah da pek edici diyor. Seni kırmıyorum. Söz veriyorum. Yalnız şu şeyle senin türben de öyle cadde üstü olmasın. Hmm. böyle biraz şey yerde olsun. Tenha bir yerde Yani merak eden gelsin bulsun. Yoksa öyle cadde üstü olsa her caddeden geçeni de affetmem yani. Onun için diyor Tokadi Hazretleri'nin türbesi Zeyrek'te diyor. Herkes de bilinmiyor. Ancak sonra sonra ancak bulabiliyorlar diyor. Yani onun kerameti bu olmuş oluyor yani. Ha işte, ha şimdi bu Müslüman. Bunun neresi Müslüman bunların? Neresi tevhid ehli bunların? Onun türbesine gidenin bütün günahı affoluyor. Vah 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 vah.